Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi eğlenceli bir oyun oynayacak Elif ve abisi. Kim başlayacak önce?
Ben.
Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Elif mi kazanacak, abisi mi kazanacak? Oyun bitmeden yorumlara yazın.
Bekliyoruz sizi.
Bekliyoruz. Yazdınız mı? Yazdınız. Başlıyoruz. Önce Elif başlasın. Elif başlayabilirsin.
Alttan başlasam.
Tamam, istediğin yerden başlayabilirsin.
Baba bundan başlasam ne?
Oyun kurallarını söylüyorum. Alttan veya istediğiniz yerden başlayabilirsiniz.
Ben
Aldığınız taşı yukarıya koyacaksınız.
ama ben yavaş yavaş
Bir de sadece en üstten alınmıyor.
Evet. Bir de en üstten alınmıyor sadece.
yavaş yavaş alsa yavaş yavaş da alabilir.
Yavaş yavaş alıyorsun. Evet, dengesi bozulmuyor yavaş yavaş. Mehmet aldı. Şimdi sıra Elif'te. Elif yokluyor parmağıyla.
Çok korkuyorum ama.
Korkma korkma korkma, hiç korkma. Korkma, daha sallanmıyor bile.
Hem sen dengeyi şu an bozacaksın. Dengeyi bozacaksın ve bozdun.
Bozdu mu acaba?
Bozdu, bozdu.
Tamam, bakalım, yukarıya koyacaksın Elif.
Aa.
Tamam, dur dur, sakin ol, ben vereceğim sana. Sen sakin ol. Al.
Bozdun. Dengeyi bozdun.
Çok heyecanlandı Elif. Elif çok heyecanlı.
Ama ters koydun ya.
Evet, yatay. Yani.
Dengeyi bozdun abim ve ben de sana birazcık korku salayım.
Sıra. Kanka iyi oynuyorsunuz be.
Elif'le ben dengeyi bir yana doğru yollayacağız. Elif bak, hep şu taraftan alırsak dengeyi, denge ağırlığını buraya veririz.
Çok korkuyorum.
Evet, sallanmaya başladı. Dikkat etmeniz gerekiyor artık.
Çok dikkat etmeye gerek yok.
Zaten sallanmaya başladıktan sonra heyecanlı kısmı işin o zaman başlıyor.
Şu alt taraftan alırsak hep,
O zaman daha çok dikkat etmeniz gerekiyor.
hep alt taraftan alırsak dengeyi çok pis sallarız. Ben sallamak istiyorum.
Evet.
<laughs>
Evet. Elif bir düzeltme yaptı.
Hangisini alayım? Hangisi?
Küçük bir düzeltme yaptı.
Dengeyi sallayacağım.
Abimin dengesini sağlamıyor.
Evet.
Dengeyi salladım.
Sıra Elif'te. Elif parmaklarıyla, küçük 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 parmaklarıyla onları kontrol ediyor. Küçük parmaklarıyla, görüyor musunuz?
Ve Elif bence alttan, altlardan al, tamam mı?
Sen ona karışma, istediği yerden alabilir.
Dengeyi çok... Tamam ya.
Abi
Evet, sallanmaya başladı.
Sen görürsün, dengeyi çok pis bozacağım. Alttakiler kalmadı.
Evet, şimdi artık çok eğlenceli olmaya başladı.
Üstten dengeyi boz, bozma.
Al kanka abi.
<laughs> Şunu yerine koy.
Tamam, sıra kimde?
Kanka abi, kanka abi de.
Kanka
Yok
Hadi bakalım.
abi de mi sıra?
ben. Yok ben ben.
Elif abisine kanka diyor ya. Vay be, ne kadar çok seviyorsun abini Elif.
Hadi Elif. Nereden alıyorsun?
Elif abi ne kadar çok seviyorsun.
Elif alt, altlarda alacak yer kalmadı. Üstlere de al.
Ama ben Elif'e bir soru sordum ve Elif cevabını vermiyor. Elif abi ne kadar seviyorsun? Elif ne kadar çok oyuna dalmış, sorularımı bile duymuyor. Çok heyecanlı.
Ben aşağılamıyorum.
Aslında hayır abi.
Elif, sana bir soru sorabilir miyim? Abi ne kadar çok seviyorsun?
Çok seviyorum, çok.
Çok.
Ay denge başladı.
Oo, güzel aldı.
Tamam.
Tamam al al al. Elif çekebilirsin artık, ağırlık merkezi yok orada. Şöyle yavaşça alttan doğru çek.
Evet.
Tamam abi.
Çok korkuyorum.
<laughs> Korkmana gerek yok. Korkmana gerek yok. Korkmana gerek yok.
Çok heyecanlı, çok heyecanlı. Sallanmaya başlayınca çok heyecanlı oluyor.
Ama sallanırken çok dikkatli olun çünkü yıkılabilir. Ee,
Evet.
Evet. Şöyle.
üzerine isteyeceğim.
Kim kazanacak bakalım?
Evet.
Kim bildi?
Hmm.
Sanki Elif kazanacakmış. Baksana çok stratejik oynuyor.
Yokluyor.
Ben bunu atamıyorum yani.
A- ama benim dengeyi bu o kendisini sağlam alıyor. Ben dengeyi bozuyorum.
Tamam.
Dengeyi bozmakla genellikle bozulmaz ki.
Yavaş almam lazım.
Çok yavaş <laughs> alman gerekiyor. Bravo.
Tamam, o düşen taşı koymuyorsunuz artık. Kural öyle.
Ben alacaktım. Hı.
Bunu koyabilirim.
Hayır, koymayalım ama onu.
Hayır, hayır aman aman koy.
Neyse artık koydu, yapacak bir şey yok. Şimdi onu Elif anlatana kadar oyun bozulur.
Al Elif.
Kanka, kanka abi. Düşecek, korktum. Kanka abi, bana yardım et lütfen.
E düşse ben koyayım. Artık ben de yardım edemem. Pes et. E ya alacak yer kalmadı. Yani bizim tarafımızdan alacak yer kalmadı. Aman aman Elif onu alma.
Elif de
Elif onu alma.
Abi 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 abi.
Alma abim onu. Alma.
Hangisini alacağım?
Ama bir tane şunu alabilirsin bak. Ağırlık merkezi orada duruyor ama. Merkezi. Evet Elif, merkez onda. Hayır hayır onu değil, onu değil. Onu alırsan şunu şunu diyorum. Merkez çok yavaş bir şekilde al. Hızlı al yani.
Tamam, artık bundan sonra bayağı bir dengesi bozuldu.
Ve yıkıldı.
Evet. Oyunu Mehmet kazandı. Alkışlayalım Mehmet'i. Bravo. Bravo.
Bana ne abi?
Elif abinin bravo der misin? Elif abisine kazanmasını pek hoşuna gitmedi. Abisinin kazanması pek hoşuna gitmedi. Arkadaşlar bu eğlenceli bir oyundu. Kardeşinizle, annenizle ya da babanızla oynayabilirsiniz. Altına yorumlarınızı yazın.
Bu tarz videolar istiyor, istiyorsanız like atmayı da unutmayın.
Like atın.
Örtüsü de var arkadaşlar.
Örtüsü de varmış bakın. Tamam. Hepinize iyi günler diliyoruz.
İyi günler.
İyi, iyi günler. Akşam da uyuyun.